ABDURRAHİM KARAKOÇ. Oha şiiri. Sığır, davar, geyik ve gergedan cinsinden özür dileyerek. Arı dil, öz Türkçe deyip durursun, kabuk Türkçe var mı ulan boynuzlu? Akıllı beğenmez, us uydurursun, bir değil, beş değil hilen boynuzlu. Lokantanın adı sosyal otlangaç, ana doğuraçmış, baba doğurgaç. Zehirin 80 küp, boyun 40 kulaç, yoktur senin gibi yılan boynuzlu. Mecburiyet zorun, mesele sorun, dedenin dilinden anlamaz torun. Bölünsün mü yani dün ile yarın, tarihlere karşı gelen boynuzlu. Boynuzlusun ama değilsin boğa, sence şuur bilinç, tabiat doğa. Ağzından düşmüyor emekçi aga, milleti ikiye bölen boynuzlu. Hostes, gök götürü konuksal avrat, bu ne nane, bu ne turşu be gavat. Hadi tilcik taze, kelime bayat, var mı manasını bilen boynuzlu? İstiklal Marşı'na neden ötürü, bir ulusal soktun, bir de düttürü. Ve derken bağımsız eyledin hürü, her gün bir havadan çalan boynuzlu. Eser neden yapıt, şiir neden yır, cümle neye sözcük, olsun be hınzır. Bu ağaçta dal koymadın kır ha kır, Nazımov'dan arta kalan boynuzlu. Psikolojiye ruh bilim diyen, sonra zivindirik bilek eyleyen, ilginç etiketli bin bir bok yiyen, hep sen değil misin gülen boynuzlu? Refakatinde mi, eşliğinde mi, gidersin azıya almış da gemi, her nerede görsem tanırım seni. İçin yalan dışın yalan boynuzlu. Örnekler saymakla bitecek olsa, verdiğim ders sana yetecek olsa, koşullar müsaade edecek olsa, derdim filan, filan boynuzlu.